Müthiş lezzetiyle porsiyonlu köstebek pasta tarifini hazırlayalım. Uygun bir kaseye dört yumurta, bir su bardağı şekeri ilave edelim. Mikser yardımıyla yumurtanın rengi iyice açılana kadar karıştıralım. Yumurtanın rengi iyice açılana kadar karıştırdıktan sonra içerisine bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağını ilave edelim. Mikserin en düşük ayarında iki dakika karıştıralım.
Video buraya kadar izlediyseniz değerli izleyenler, beni hangi ülkede şehirden izliyorsunuz yorum kısmına yazarsınız, çok mutlu olurum.
İyi bir şekilde karıştırdıktan sonra iki su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao, bir paket şekerli vanilin, bir paket de kabartma tozunu elekten geçirelim. Kuru malzemeleri elekten geçirdikten sonra yumurtanın havasını söndürmeden el çırpıcı yardımıyla karıştıralım. Dilerseniz de bu işlemi mikserin en düşük ayarında da yapabilirsiniz. Yumurtanın havasını söndürmeden güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra yağlı kağıt serelim fırın tepsimize ilave edelim. Spatula yardımıyla üzerini düzeltelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişmeye bırakalım. Kekimiz piştikten sonra soğumayı bırakalım. Soğuduktan sonra yuvarlak kopat ile keselim. Elinizde bu şekilde bir kopat yoksa su bardağından da yardım alabilirsiniz. Kestiğimiz yuvarlak kekleri bir kenara alalım. Arta kalan kekleri blender içerisine alalım. Arta kalan kekleri robot içerisine aldıktan sonra robottan geçirelim. Robottan geçirdikten sonra pastamızın kremasını hazırlayalım. Köstebek pasta kreması için uygun bir sos tenceresine iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası, dilerseniz buğday kullanabilirsiniz. bir çay bardağı şeker, bir yumurta ve üç su bardağı suyu ilave edelim. El çırpıcı yardımıyla pürüz olana kadar karıştıralım. Pürüz olana kadar karıştırdıktan sonra ocağa alalım ve orta ateşte koyu kıvam alana kadar pişirelim. Kremamızı orta ateşte koyu kıvam alana kadar pişirdikten sonra ocağın altını kapatalım. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağı, bir paket de şekerli vanilya ilave edelim. Tekrardan pürüz olana kadar karıştıralım. Kremamız hazır olunca hızlı bir şekilde soğuması için geniş bir kase içerisine alalım ve kabuk bağlanması için üzerini seçimle kapatalım. Kremamız soğuduktan sonra içerisine bir paket krem şanti tozunu ilave edelim ve mikser yardımıyla pürüz olana kadar karıştıralım. Pürüz olana kadar karıştırdıktan sonra içerisine doğramış olduğumuz iki tane muzu ve bir çay bardağı da bitter damla çikolatayı ilave edelim. Özleşene kadar karıştıralım. Kremamız hazır olunca köstebek pastayı hazırlayalım. Kestiğimiz kekleri uygun bir servis tabağına alalım ve hazırlamış olduğumuz kremadan her birinin üzerine ilave edelim. Kremayı ilave ettikten sonra